Bir Madenci kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda üç bine dört bin iki yüz milimetre boyutlarında kapalı devre çalışan bir değirmen çizdik. E, değirmen şutu çizdik ve altıya dört siklon pompaları çizdik. Şurada bir Taylor vanamız var arkadaşlar ve dört yüzlük hidrosiklon çizdik arkadaşlar. E, ve iki tane de beş metreküplük kondisyoner çizdik arkadaşlar. otuz ton saatte e, siklon üst akımının yüzde otuz olduğunu, katı oranının yüzde otuz olduğunu düşünürsek otuz ton saatte e, buraya gelen e, debimiz bir nokta yirmi sekiz metreküp bölü dakika yapıyordu arkadaşlar. E, beş metreküp olduğu için bunların her birini dört dakikada dolduruyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda dediğimiz gibi burada bastırıcıları verdiğimiz zaman dört dakika burada, dört dakikada burada, sekiz dakika toplamda kondisyon süresi oluyor. İkinci kondisyonerde sadece toplayıcıyı e, vereceğiz arkadaşlar ki toplayıcının kondisyon süresi diğerlerinden kısa olsun arkadaşlar. Toplayıcının kondisyon süresinin uzun olması olumsuz etki yaratır arkadaşlar. E, ne demiştik? dört yüzlük siklon, Taylor vana çizdik, altıya dört siklon pompaları çizdik, değirmen şutu çizdik ve üç bine dört bin iki yüz milimetre boyutlarında kapalı devre çalışan bir değirmen çizdik demiştik arkadaşlar. Burada çıkışında bir oluk var. Buradan bu olukla e, değirmen şutuna geliyor. E, şurası biraz daha uzun olacak. Trommel elek olacak burada arkadaşlar. Trommel elekten, oluktan şutun içine gelecek arkadaşlar. E, şimdi çizdiğimiz e, değirmenin e, boyutları üç bine dört bin iki yüz dedik. E, C F L'imizin F sekseni on iki buçuk milimetre olsun. P sekseni de yetmiş dört mikron olsun. Yani beslenen malzeme boyutu, tane boyutu on iki buçuk milim altı. E, çıkacak olan ürünün de P seksenin de tane boyutu yetmiş dört mikron. Yani yetmiş beş mikronun altı olsun arkadaşlar. İş endeksi de on üç olsun. İş endeksi her cevher için farklıdır. Laboratuvarda bir kilogramlık numune ile besleme boyu on iki buçuk milimetre öğütme sonrası yetmiş dört mikrona inene kadar geçen sürede harcanan enerji miktarı çarpı geçen süreyle bulunur arkadaşlar. Yani ne dedik? E, laboratuvarda bir kilogram numune ile deneyimizi yapıyoruz. Bu numunenin besleme boyutu on iki buçuk milim, e, yetmiş dört mikrona inene kadar ne kadar süre geçiyor? Bu sürede ne kadar enerji harcıyoruz? Bunu çarparak e, bunu buluyoruz arkadaşlar. İş endeksini buluyoruz. Öğütebilirlik ne kadar zorsa bu iş endeksi de o kadar büyük oluyor. Bizim iş endeksimiz on üç burada.
Motor gücünü altı yüz otuz kilowatt seçtik. altı yüz otuz kilowatt'ın yüzde yirmisi motor, redüktör ve pinyon dişli de kayıp olarak düşünürüz arkadaşlar. yüzde yirmisini. En fazla kayıp yüzde yirmi diyelim. Öğütme için gerekli güç beş yüz kilowatt olacak arkadaşlar. bir ton cevher için enerji tüketim miktarı on altı ile on altı buçuk kilowatt saat arasında olur. beş yüz kilowatt gücü de on altı ya da on altı buçuk kilowatt saat buna bölersek, yani bizim bir ton cevheri öğütmemiz için gerekli olan enerji on altı ile on altı buçuk kilowatt saat arasında arkadaşlar. Bir ton cevher için enerji miktarımız, e, tüketeceğimiz enerji miktarımız. E, beş yüz kilowatt öğütme için gerekli olan güce böldüğümüz zaman e, otuz, otuz bir, otuz, otuz bir ton gibi bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. otuz otuz bir ton gibi. E, tabii on altı, on altı buçuk kilowatt saat ton, e, enerji tüketimini Bond formülünden F seksen, P seksen ve çap faktörü kullanarak buluyoruz. Bizim enerji tüketimimiz on altı ile on altı buçuk kilowatt saat ton arasında. E, öğütme için gerekli olan enerjiyi buna böldüğümüz zaman zaten öğütme için gerekli olan motor gücünü, e, buna böldüğümüz zaman bize, e, gerekli olan, e, tonajı kaç tonla çalışabileceğimizi veriyor arkadaşlar. Öğütme, öğütme için gerekli gücü beş yüz kilowatt'ı dediğim gibi on altı ya da on altı buçuğa böldüğümüzde otuz otuz bir ton gibi bir tonaj buluyoruz. Motor gücünü bulduktan sonra motor devrini bulmak için de, e, kritik hız formülünden bildiğiniz gibi kırk iki virgül üç bölü kök içinde değirmen çapı formülünden, e, burada değirmenimiz üç bine dört bin iki yüzdü, çapı üç metreydi. Buradan kritik hızımızı, e, yirmi dört nokta kırk iki buluyoruz. Kritik hızımızın bilyalı değirmen bu. yüzde altmış beş seksen arasında döner arkadaşlar. E, kritik hızımız yirmi dört nokta kırk iki olduğu için bunun yüzde yetmişi dersek arkadaşlar on yedi devir dakika yapar. Yani bu değirmen on yedi devir dakika yapacak arkadaşlar. Dakikada on yedi tur dönecek arkadaşlar. Bu değirmenimiz. E, şimdi motor devrini nasıl bulacağız? E, bulduğumuz bu kritik hızı on yedi devir dakikayı çevre dişlisiyle şu muhafazanın altındaki çevre dişlinin çapıyla çarpıyoruz. Pinyon dişlinin çapına bölüyoruz arkadaşlar. Pinyon dişlinin çapına böldükten sonra bu bize pinyonun kaç devir yaptığını bulacak arkadaşlar. Tamam mı? Pinyon çapına böldüğümüz zaman. Pinyonun yaptığı devir sayısını bulduktan sonra da bunu redüktörün ratyosuyla çarpacağız. Yani boyut küçültme oranıyla çarpacağız arkadaşlar. Bu da bize motor devrini bulduruyor. Atıyorum, örnek veriyorum. E, ratyosu redüktörün beş olsun mesela. E, motor devrini ratyonun değerine böldüğümüz zaman ratyo değerine Çıkan sonuç arkadaşlar bize çevre dişlisinin attığı devri gösterir. Onlara çevre, pardon pinyon dişlinin yaptığı devri gösterir. Bununla pinyon dişlinin çapını çarparsak çıkan sonucu da e, tersten gidiyorum şu anda. Çevre dişlisine, çevre dişlisinin çapına bölersek arkadaşlar bize buradaki şeyi vermesi lazım. Kritik hızı vermesi lazım arkadaşlar. Yani ne dedik? Ee, tekrar tersten gidelim. Kritik hızı on yedi devir dakika. Çevre dişlinin şu muhafazanın altındaki çevre dişlinin çapıyla çarptık. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra şurada bulunan pinyon dişlinin çapına böldük. Pinyon dişlinin attığı deviri bulduk. Devir sayısını bulduk. Bu devir sayısıyla da redüktörün, redüktörün e, motorla pinyon dişli arasında bulunan redüktörün ratyosunu çarptığımız zaman motorun devir sayısını e, bulmuş oluyoruz arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi kapalı devre bir çizim oldu. Şuraya beslenecek malzeme on iki buçuk milim altı olacak. Çıkan malzeme yetmiş dört milim altı olacak. E, bu şekilde cevherimizin iş endeksi on üç olduğu bulunduktan sonra beslenen tane boyutu S seksen ve P sekseni bilindikten sonra arkadaşlar ve çap faktörü S seksen ve P seksen faktörleriyle ton başına harcanan enerji miktarını bizim on altı ile on altı buçuk arasında bulduğumuz gibi öğütme için gerekli olan e, motor gücünü buna böldüğümüz zaman arkadaşlar kaç tonda çalışabileceğimizi e, buluruz arkadaşlar. E, dediğim gibi yapılan hesaplamalar sonucunda üç bine dört bin iki yüz milimetre boyutlarındaki e, değirmen altı yüz otuz kilowatt motor gücüyle beraber bize otuz tonluk, otuz bir tonluk, hatta zorlamayla otuz üç otuz dört tonlara rahatlıkla çıkabilecek bir öğütme e, sağlayacak arkadaşlar. Bu şekilde çizimimizi yaptık. E, daha önceki e, videomuzda e, iki bin dört yüz üç bin altı yüz değirmenlerden bahsetmiştik. Onlar da yirmi beş otuz tonluk ama onlar açık devre, primer ve sekonder değirmenlerdi. Bu kapalı devre arkadaşlar. Bu tek değirmende biz otuz tonu öğüteceğiz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.